Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır cevizli kekli baklava tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbeti için dört su bardağı toz şeker, dört su bardağı su ekliyorum. Kullandığım bardak klasik su bardaklarından. Çeyrek limon suyunu sıkıp kendisini de içine attım. Öncesinde limonu güzelce yıkadım. yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip ocağa aldım, eritiyorum. Bu arada şerbetim kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp yirmi dakika kaynatıp soğumaya bırakıyorum. iki tane yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, köpük köpük olana kadar iyice çırpıyorum. bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu ekleyip iyice çırpıyorum. Kek harcımız hazır. yirmi yedi adet hazır baklavalık yufka kullanıyorum. Baklavalık yufkayı açtım. Üzerini nemli bir bezle örtüyorum. Mutlaka nemli bir bezle örtün. Baklavalık yufka çok çabuk kuruyor çünkü. Bir tane yufkayı tepsinin üzerine aldım. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde güzelce yağlıyorum. İkinci kat yufkamı seriyorum. Aynı şekilde üzerini fırça yardımıyla yağlıyorum. on üç kat yufkayı üst üste aralarını yağlayarak yerleştirdim. yüz elli gram robotta çekilmiş ceviz kullanıyorum. Cevizin bir kısmını alt kata serptim. Üzerine hazırladığım kek harcını sürüyorum. Tekrar kalan cevizleri de bolca kek harcının üzerine serpiyorum. Kalan bütün yufkaları da aralarını yağlayarak üst üste alıyorum. Kullandığım yağ biraz az geldi. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırdım ve tekrar yufkaları yerleştirmeye devam ediyorum. Bütün yufkaları yerleştirdim. Artık kesiyorum. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Kare parçalar çıkartacağım.
Daha sonra çıkan parçaları da tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Çıkan parçaları da aynı şekilde ortadan ikiye böldüm. Kare parçalar elde ettim. Şimdi çıkan kare parçaları da ortadan ikiye bölüyorum. Keskin bir bıçak kullanırsanız kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderdim. yüz seksen derecelik fırında çok güzel bir şekilde kabardı, üzeri kızardı. Fırından çıkardım. Tatlım ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk olan şerbetini veriyorum. Tatlınız elinizi dokunduğunuz zaman elinizi yakmayacak kıvamda olmalı. Çıtır çıtır bir baklava istiyorsanız şerbetini soğuk, tatlınız da elinizi yakmayacak derecede sıcak olsun. üç saatin sonunda tatlınızı servis edebilirsiniz. Çıtır çıtır cevizli kekli baklava tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalbura bastı tarifimi paylaşmak istiyorum. Türk mutfağımızın geleneksel tatlılarından nefis bir lezzet oluyor. İçi bol cevizli, nefis bir şerbetli tatlı. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Öncelikle şerbetimi hazırlıyorum. Şerbetimiz için üç su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su koyuyorum. Bir dilim limon attım. Kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika kaynatıp ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz için yüz yirmi beş gram tereyağı, iki tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı irmik. İyice karıştırıyorum.
iki su bardağı un, bir çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz, bir paket vanilya, bir çay kaşığı da karbonat, biraz limonla aktif hale getirip hamurumun içine ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Tekrar unumu ekliyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Sizler de ununuzu azar azar ilave edin. Hemen birden ununu boşaltmayın. Bakın hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ben şeklimi rendede veriyorum. Eğer isterseniz bir süzgeç de kullanabilirsiniz. Cevizden büyük biraz parçalar aldım. Bakın elimde yuvarladım ve rendemde böyle elimle bastırarak açıyorum. Şeklimi veriyorum. İçine de iki çay kaşığı kadar böyle ceviz koyuyorum. Bol cevizli yapacağım. Bol cevizli çok güzel oluyor. Videoda görüldüğü gibi iki ucunu birleştirip kapatıyorum sıkıca. Ve rendemden çıkartıp alıyorum. Bakın şeklimiz böyle. Tekrar göstereyim. Bir parça hamur alıyorum cevizden büyük. Rendemde açıyorum. Ne kalın ne ince olacak şekilde açıyorum. İçine cevizimi koydum. Videoda görüldüğü gibi uçlarını birleştiriyorum. Rendemden çıkardım. Şeklimiz böyle. Bakın bir parça daha hamur aldım. Cevizden biraz büyük bir parça. Bakın kalınlığı bu şekilde. Çok ince açmıyorum. Çok kalın da açmıyorum. Ortasına cevizimi koydum. Birleştirdim, kapattım. Çok fazla da bastırmayın. Rendeden çıkarmakta zorlanırsınız. Bakın tepsime dizdim. Tepsimi yağlamadım. Yağlı kağıt kullanmıyorum. yüz seksen derecelik fırında önceden ısıtılmış. yüz seksen derecelik fırında pişmeye gönderdim. Bakın üzerleri kızardı böyle. Fırınımdan çıkardım. Fırından çıktıktan sonra sıcak olan tatlıma soğuk olan şerbetimi veriyorum. Üzerini de bir tepsiyle kapattım. Bu şekilde daha güzel şerbetini çekiyor. üç saatin sonunda servis edebilirsiniz. Tamamen şerbetini çekti. Ben de servis tabağıma dizdim. Sizlere de içini, kıvamını göstermek istiyorum.
Bakın böyle nefis bir tatlı oldu. İçi bol cevizli, şerbetli, harika bir tatlı oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek bezeyle çok pratik hazırlayabileceğiniz ay baklavası tarifini paylaşmak istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir lezzet oluyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için yoğurma kabına bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı, bir çimdik tuz, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir tane yumurta ekleyip yoğurma makineme aldım. İyice karıştırıyorum. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Hamuru biraz dinlendiriyorum. Hamuru otuz dakika dinlendirdim. otuz dakikanın sonunda masanın üzerine biraz nişasta serptim. Hamuru masanın üzerine aldım. Biraz elimle bastırıp düzelttim. Üzerine yine bolca nişasta serptim. Hamuru açacağım. Açabildiğim kadar açıyorum. Hamurumuz çok güzel açılıyor. Hamuru büyütebildiğim kadar büyütüyorum ve açarken de bol bol nişasta kullanın. Hamuru büyütebildiğim kadar büyüttüm. İki ucunu ortada birleştiriyorum. Üzerine bolca nişasta serpiyorum. Tekrar diğer kenarını içine kapattım. Üzerine bolca nişasta serptim. Diğer kenarı da onun üzerine kapatıp bolca nişasta serptim. Ve videoda görüldüğü gibi uçlarını birleştirerek zarf şekline kapatıyorum.
Ters çevirdim. Üzerine bolca nişasta serpiyorum. Üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıp on dakika kadar dinlendiriyorum. Dinlenmiş hamuru tekrar açacağım. Bolca nişasta serptim masanın üzerine. Hamuru alıyorum. Merdane ile açıyorum. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Açabildiğiniz kadar açın hamuru. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olacaktır. Hamuru ters çevirdim. Biraz da bu şekilde açacağım. Hamuru iyice incelttikten sonra kenarlarını kesip dikdörtgen şekil veriyorum. Kenarlarından çıkan parçaları da üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarından çıkan parçaları ziyan etmiyoruz. Ve tekrar açıyorum merdane ile, iyice incelttim. Kenarları biraz kalın olduğu için merdane ile tekrar açıp incelttim. yüz elli gram dövülmüş fındık serpiyorum. Bolca fındık serptim. İsterseniz fındık yerine ceviz veya fıstık da kullanabilirsiniz. Videoda görüldüğü gibi her iki kenarından sarıp ortada birleştiriyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. İki tane rulo elde etmiş oldum. Hamurlarımı sardım, hazırladım. Şimdi bir çay bardağıyla şekil veriyorum. Çay bardağıyla bu şekilde yarım ay şeklini veriyorum. Bütün hamurları aynı şekilde hazırlıyorum.
Üzerine yüz gram tereyağı, elli gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ erittim. Üzerindeki köpükleri almadan her birinin üzerine gelecek şekilde tereyağını döktüm. Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırına verdim. Şerbeti için üç su bardağı su, üç su bardağı toz şeker ve bir dilim de limonun suyunu sıktım. yirmi dakika kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Yaklaşık altmış dakika yüz elli derecede pişirdim. İyice kızardı, fırından çıkardım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Şerbetimizin de soğuk olması gerekiyor. Ben ılığa yakın soğuk hazırladım şerbetini. Tatlımız da fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra ılık olan şerbeti tatlıya veriyorum. Şerbetini çekene kadar bekliyorum. üç saatin sonunda hazır oluyor. Ama bir gece beklerse daha güzel oluyor. Üzerine antep fıstığıyla süsledim. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir tarif oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.